Lan! Beni çıldırtma!
Abi dur.
Beni çıldırtma! Beni çıldırtma!
Çıldırsam ne olur lan?
Beni çıldırtma lan!
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çektiğimiz eziyetlere son vererek Volkan Hakan Çapar'a bir kışkırtma çekeceğiz. Şimdi bize çok kötü şeyler yapmıştı videolarda. Biz de şimdi onu kışkırtacağız. Sinirlendireceğiz. Yani ne kadar pis bir insan olduğunu herkes görecek. Bu saatten sonra takipçileri azalacak.
Aynen.
İnanıyoruz. Kanal yükselecek, takipçileri azalacak.
Aynen.
Şimdi kışkırtmak için hiç sigara içmediğim için elimize bir sigara aldık böyle.
Aynen.
İçiyormuş gibi yapacağız Medet'le gittiğimizde. Medet içmeyecek tabii ki.
Evet, ben hiç biliyorum bunu.
Ben içiyormuş gibi yapacağım. Sonra kışkırtmaya devam edeceğiz. Sigarayı atacağım falan. Sürekli böyle laf dalaşına falan gireceğiz. Çok güzel bir video olacağını umuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar Volkan abi şimdi okulun arkasında bizi bekliyor oturarak. Biz şimdi kışkırtmak için yanına gideceğiz.
Hiçbir yerden haberi yok. Başladım.
Saat olmuş dört oğlum ya. Neredesiniz siz?
Abi. Babam.
Uyuyakalmış. Neyse. Anca yani. Ben zaten şeyden geliyorum.
Belki gece kızlarla konuşursa.
Konuşur abi adam. Bekar adam.
Abi tamam.
Saat dört oldu. Ben sana kaç saattir seni bekliyorum.
Sigaraya başladım ha.
Ne yapıyorsun?
Abi.
Sen şey yedin galiba, yürek yedin.
Abi sigaraya başladım.
İndir onu, onu indir.
Dur tamam dur dur bir saniye abi ya.
Onu indir. Onu indir. Lan elini çek.
Abi bir tamam.
İndir onu. Oğlum sen yürek mi yedin?
İndirdim, geç şuraya.
Abi dur bir. Gel.
Oğlum sen yürek mi yedin lan?
Abi dur bak.
Oğlum indir şunu.
Abi geç. Şuraya geç. Delirtme adamı.
Oğlum indir şunu. Ulan bak.
Abi tamam bak.
Abi bir gel. Gel be abi.
İndir o lan bak.
Tamam tamam indirdim indirdim indirdim.
Abi gel bir gel.
İndir onu.
Tamam indirdim.
Elini çek.
Gel be abi sakin.
Abi içmedim ki. Şşş.
Elini çek.
Metafor. Allah Allah. Bak filmde bir şey gördüm.
Metaforun ha.
Adam ne yapıyor biliyor musun? Böyle alıyor ağzına.
Neye metafor oğlum?
Kıza diyor metafor. Yakmıyorum ki diyor. Seni, seni öldüren şey.
Ben içmiyorum sigara. İndir onu. İndir onu.
Abi bak şimdi sen bize bir kışkırtma çekmiştin, hatırlıyor musun? Kışkırtma dedim, cezamızı çekti abi. He. Otur bir abi, sakin ol. Sakin ol abi hemen.
İn, in, indir onu.
Sinirlenme, sakin ol geç.
Tamam indir onu bak oğlum.
Tamam indirdim bak, cebime koydum cebime.
İndir.
İndir, otur abi. Otur otur sakin ol.
Otur abi. Sakin.
Abi bak indir onu, indir, indir onu.
Otur abi sakin ol.
Tamam abi.
Lan otur.
Oğlum lan manyak mısın oğlum, bak çıldırtma lan.
Abi tamam gel.
Bak beni çıldırtma oğlum, bak indir, indir, indir.
Abi.
Lan oğlum.
Abi tamam dur. Vallahi.
Vay oğlum oğlum size ne oldu lan?
Ne oldu abi?
Abi bu kadar yeter artık.
Bütün, bütün videolarda harcadım bizi, burada artistlik yapıyor.
Evet.
Bak iki amcaoğluyuz, sen de amcaoğlusun ama indiririz yani. Aman almayalım.
Ya o, o bizi gelme.
Yer tabi.
Oğlum bak beni çıldırtmayın lan.
Medet çek şuna bir tane.
Abi bak.
<laughs> Tamam sakin ol.
Ne çekecek, neyi çekecek abi, bırakın beni.
Abi dur abi abi bak.
Oğlum manyak mısınız lan?
Abi.
Abi ne manyak.
Oğlum bak. Götünüz kalkmıyor sizin ha.
Abi bak şimdi.
Bak götünüz kalkmıyor sizin.
Dün akşam sütümü içtim de yaptım. Tamam mı?
Ben işte ben sana sizi göster. Oğlum bak.
Bak tamam ha.
Lan bak dövdürtmeyin bana kendini.
Abi üstüme niye yürüyorsun ya?
Abi bak.
Oğlum dövdürtme bak, beni dövdürtme. Bak ki. Beni delirtme bak.
Tamam abi.
Sa- şapkayı alayım mı abi?
Oğlum sen.
Saçlar gitmiş iyice. Ne yapacaksın? <laughs> Geldik başa bela mı? Abi biz, abi biz bir şeye karar verdik.
Abi bak.
Oturur musun? Sakin ol.
Tamam otur abi.
Sakin ol, bir şeye karar verdik. Otur.
E, e, elini kolunu Tamam elini kolunu.
Tamam, elimi kolumu indirdim abi. Otur, biz bir şeye karar verdik.
Tamam otur siz de otur, ben de otur.
Tamam abi, biz oturuyoruz.
Otur abi.
Tamam, biz oturuyoruz.
Otur abi.
Abi bak şimdi biz bir şeye karar verdik. Bütün video, bütün videolarda bizi harcıyorsun, tamam mı?
Aynen abi.
Ee.
Ağzımızda
Yani ağaca bağlayıp bilmem ne bir sürü video çektik, ağzımıza ettin yani. üç dört videoda.
Ee.
Bize yani yarın izin vereceksin, biz denize gideceğiz abi. Yarın video yok abi.
Deniz deniz. De, deniz yok abi.
Yok abi.
Deniz yok.
Abi bak yarın izin vermezsen biz bir daha videolara gelmeyiz.
Deniz yok.
Aynen öyle.
Abi, gelmiyorum abi. Ne yapacağım, videoda böyle yaparsın gene.
Geleceksin abi. Geleceksin.
Ama ke makake.
Tamam. Bak ha, geleceksin.
Abi.
Abi niye kızıyorsun?
Ben ne dedim abi? Cuma günü izin kardeşim.
Ben bilmem abi.
Cuma günü.
Cuma mumu anlamam.
Cuma günü. Yarın deniz yok.
Cuma mumu anlamam abi. Anam mısın babam mısın?
Yarın deniz yok.
Cuma mumu anlamam.
Oğlum sen ne diyorsun?
<laughs> Abi ben, ben anlamam abi.
Oğlum sen yürek miydin lan?
Abi bak. Bak. Akşam eve bak eve gidiyorum, geliyorum, yemek yiyorum.
Sen yürek miydin? Bir dakika. Harbiden yürek miydin? Yürek miydin?
Evet abi, akşam yürek vardı ya.
Oğlum bak beni çıldırtma ha.
Babam yürek kızartmış.
Dinden imandan çıkaramam ama ben kitaptan çıkaramam.
Üf. Abi çıkarsan beni mi öldüreceğim?
Öldüreceğim gerekirse.
Abi işte bak kü niye
Abi bak biz şöyle bir şey.
Oğlum bak.
küfür ediyorsun ki şimdi?
Abi. Biz videoları çok yoruluyoruz.
Ay Allah. Çıldıracağım ya.
Mesela ben geç falan kalkıyorum. O yüzden geç kalkıyorum. Çok yoruluyoruz videolarda.
Ben mi diyorum lan sana dörde kadar. Ben nasıl uyuyorum bir doyuyorum.
Abi sakin ol ya.
Bak bir sana şey mi verecek, ekmek mi verecek?
Sakin ol abi ya. YouTube'da ekmek vermiyor ki abi sana.
E vermesin bir şey. Biz bu işe girdik oğlum, yapacağız yapacağız ama bak.
Olsun abi. Harcadın bizi, harcadın.
Harcadım. Ben harcanmadım.
Harcadın bizi.
Ne harcanmadım? Ben de çıktım dans ediyorum. Sen beni dans edene kadar gördün mü?
Abi sen dans ediyorsun.
Sen beni dans ederken gördün mü?
Gördüm abi.
Nerede?
Üç maymun oynuyordum böyle. <laughs> Tepede üç maymun oynuyordum.
Ulan videodan önce dans ederken gördün mü beni?
Görmedim.
Görmedin. He, ben niye dans ediyorum, salak mıyım?
Maymun oynuyordum tepede.
Ben salak mıyım oğlum, dans ediyorum?
Evet.
Oğlum bak çıldırtma beni.
Abi otur orada, kalkma ya.
Bak beni çıldırtma. Oğlum bak.
Abi, abi bak.
Oğlum bak çıldırtma lan.
Tamam tamam.
Oğlum bak. Beni çıldırtma. Bak beni çıldırtma.
Abi dur abi.
Abi sen bizi dövmeyin ya.
Beni çıldırtma.
Tamam abi.
Dinden imandan çıkarma bak.
Ama biz denize girdik.
Denizini s*** oğlum senin bak.
Abi gel, tamam bak gel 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 gel.
Lan oğlum bak denizini s*** Oğlum denizini bak.
Gel. Sakin otur otur. Abi bak şimdi. Evet geç şuraya.
Gel şuraya otur s**. Bak. Beni bugün bak çıldırttınız bak.
Abi bak. Her gün buraya geliyorum. Hep aynı muhabbet, hep aynı muhabbet. Hep kendini anlatıyorsun, anlatıyorsun, övüyorsun, övüyorsun. Bizi burada harcıyorsun. Sonra videolarda oynatıyorsun.
Ne bu?
Videolarda, videolarda ulan oynuyorsunuz. Tamam. İlk, ilk kanalın adını ne yaptık ama?
Ne yaptık abi?
Üç, üç, ne yaptık? Üç tane deli yaptık.
Üç deli yapmadık abi. Direkt iki deliye geçtiniz siz. Bizi, bizim adı, adımız bile yok kanalda.
Ulan şimdi kanalda, şimdi kanalda senin Yaşar Bol var lan.
Ben bundan daha çok oynadım.
Senin baş harfini koyduk. Lan am herif senin ismini nereye koyayım? Am elli tane isim yapayım oraya.
Abi. Abi biz bu işi bırakmaya karar verdik. İstersen bir daha bizimle konuşmazsın, tamam mı? Yani canın nasıl isterse ben anlamam abi bu saatten sonra. Harcadın harcayacağın kadar zaten. Yeter yani.
Ulan neye harcadın lan?
Abi makyaj yaptım makyaj.
Abi yeter. Çocuğun bak ağzına sıçtın, köye çıkamıyor köye. Top oynamaya iniyor. Ay Medet mi geldi yapıyorlar.
Ulan sen, sen ulan adama yaptık ama ada yaptık.
Adama, adama adayı yaptık da abi. Bu adam daha fena. Hadi adayı herkes yapar yani. Bir, bir nebze yapar. Maymuna benziyor.
Yaparken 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 izle, izlenirken ama Bakın abi, bakın abi, bak abi beş olduk abi, dört olduk abi.
Bak makyaj da yapamıyorsun. Sen video abi sen bak. Abi sen bak video da çekemiyorsun. Makyaj da yapamıyorsun. Adamı maymuna benzettin. Makyaj videosu diye çektik. Adamı maymuna benzettin, kimse izlemedi. Sen bir de patlayacağız patlayacağız gel buraya. Hadi bakayım bayayım suratını.
Ben daha ne yapayım oğlum, daha ne yapayım?
Ya ben bilmem abi bu saatten sonra.
Ulan o gün çocuk hastayken video çektim lan ben.
Yokum abi ben bu saatten sonra yokum abi.
S*** ha böyle böyle böyle.
Ne yokum abi.
O yola bir kere girdik böyle yok.
Medet gel buraya abi.
Bak beni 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 harbiden çıldırtma.
Gel buraya abi. Sen nelerden şikayetçisin bundan?
Bak beni çıldırtma. Siz oğlum yürek mi yediniz?
Nelerden? Abi bak.
Cidden yürek mi yediniz amına?
Abi bak kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yirmi beş yaşına gidiyorum.
Sen yirmi dört yirmi beş oldun diyelim.
Ee.
Neyse. Ben kaç yaşındayım? Ben de yirmi falanım. yirmiyim yani. Falanım değil.
Hani siz de şey ya.
Bak yirmi senedir senin yanındayım değil mi?
Evet.
Hep aynı muhabbet, hep aynı muhabbet. Yapacağım muhabbeti yeter lan. Havan kim oğlum?
Aha! Oğlum bak.
Ranço'nun oğlusun diye artistlik mi yapıyorsun lan?
Harc harcarım seni bak ha.
<laughs> Nasıl harcayacaksın?
Oğlum sen manyak
Abi
Beni, beni mi
mısın?
harcadığım kadar
döveceksin?
Yürek mi yedin?
Bak şu an beni döv, çok büyük harcanırsın.
harcadım zaten.
Çok büyük harcanırsın.
Oğlum bak. Tahrik etme beni.
Abi tahrik olsan ne olur?
<laughs> Ay amına koyayım. Oğlum siz harbiden yürek mi yediniz ya?
Neyse abi tamam ya dur şimdi.
Onu bak onu onu indir.
Evet çakmak nerede lan?
Onu indir.
Bilmiyorum abi.
Bir dal aldım da arkadaşlar. Çakmak bulalım.
Bak onu indir. Onu indir. Onu indir.
Ne indireceğim abi bak.
Onu indir. Yasin onu indir.
yirmi senedir görmedin şimdi görüyorsun. Medet çek.
Ya Yasin onu indir.
Medet çekmiyor.
Yasin onu indir. İndir onu.
Tamam abi indir. Al Medet at çöpe. İçtik abi yeter o kadar.
Sigara içmeyeceksin.
İçmiyor abi.
Sigara içmeyeceksin.
Sen şimdi bak abi bak.
Sigara içmeyeceksin.
Tamam sigara içmiyorum. Muhabbete gelelim başa.
Muhabbet ne abi?
Abi muhabbet ne biliyor musun?
Oğlum neyi değişti? Dün akşama kadar ne?
Bak bizim bak dün akşama kadar ne değişti biliyor musun?
Ne değişti?
Bizim gelmişimizi, geçmişimizi, yedi ceddimizi, sülalemizi, ayrıca her şeyimizi yani.
Harcadın bizi abi ya. Tavuk koktum ben eve gidince.
Sen korktun ben korkmadım abi. Sen de cezaevine girdin. Kafamda daha çok yumurtayı ben kırdım.
Otur otur.
Konuşmadım adamlara gittim abana kastım lan.
Abi biz anlamayız abi.
Dansöz gibi kıvırttım. Göt vereceğim lan daha bunu.
Abi da senin darsız olduğunu herkes biliyor zaten.
Lan neyin biliyor oğlum bak düzgün konuş bak.
Abi darsız.
Bak toprak gidittirim size ha.
Toprak mı yedirtirsin?
Bak böyle toprak gidittirim size.
Keserim, baş harfimi kazarım orayı.
Ha, oğlum bak Yasin.
Abi bak.
Yasin.
Bak. Şimdi bu hareketler ne?
Yasin.
Bu hareketler ne?
Yasin. Bak beni çıldırtma.
Yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Kaç yaşında adamsın?
Oğlum niye yakışıyor bak.
Yakışıyor mu?
Döveceğim seni.
Yakışıyor mu?
Bak döveceğim seni. Vallahi döveceğim.
Ne?
Abi dur.
Şöyle beş lira ver de su alsın gelsin. <laughs> Yakışıyor mu?
Oğlum bak döveceğim.
Abi bak.
Bak döveceğim sizi bugün. Siz herhalde yürek mürek yediniz.
Biraz video yaklaşalım.
Sizi harbi döveceğim bak bugün.
Abi.
Abi ne diyorsun ya?
Bak.
Bak duvara da boyamışlar zaten, seni de boyarım burada. Duydun mu?
Lan! Beni çıldırtma!
Abi dur.
Beni çıldırtma! Beni çıldırtma!
Çıldırsan ne olur?
Beni çıldırtma lan!
Çıldır. Abi.
Ananı s**eyim. Abi bak dur abi.
Bu anasını siktin yeter.
Abi dur ya.
Yeter!
Tamam.
Yeter!
Abi dur dur.
Yeter!
Ne yaptın?
Ne dur lan?
Dur ya.
Ne dur o? Ne dur o?
Bu ne amına?
Anasını satayım, parçaladın bizi ya.
Ne dur o?
Hep aynı şeyi yapıyorsun abi ya. Geliyoruz videolarına konuk oluyoruz.
Çıldırtma lan.
Abi bak.
Dur dur dur. Gel. Biz sana kışkırtma çektik.
Ne yapıyorsun be abi? Ne yapıyorsun be abi?
Ama kışkırtmayı bana mı çektik, sana mı çektik?
<laughs>
Abi bu şimdi olur mu abi?
Soy, soy mu?
Adam öldüreceğiz burada amına.
Abi tişörtün haline baksana.
Abi adam kıkım.
Bak bu adamın nasıl bir adam olduğunu şu an herkes görecek.
Abi.
Takipten çıkın, bırakın bunu. Videoyu izlemeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Abone olun ve bizde
Bak.
Oğlum çok, çok şerefsizsiniz lan harbiden.
kalın arkadaşlar.
Abi sen var ya şu an.
Çok şeref. Ulan ben diyorum bunlar niye geç kaldı lan?
Yine beni harcadı.
Abi adamı gelecek.
Çekme abi. Lütfen nudelerimi görmeyin.
Abi.
<laughs>
<laughs> Tamam bizi kayıt.
Adam, adam. Ben diyorum bunlar ne yapıyor amına koyayım?
Abi bitirdim bizi. Bu ne bırakayım?
Abone olun.
Tamam.
Ben bunu şimdi... Ben eve nasıl gideceğim böyle? Annem bize köpek mi saldırdı? Diyeceğim amcaoğlum saldırdı, köpek o da. Kapanışı memeler açık.
Yap öyle yap. Bir şey olmaz hadi ya.
Vallahi çok sürpriz bir şey oldu.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Adamlar harcayacaktık ya. Ya çünkü ben harbiden bana bu kadar saygısızlık yaptıklarını hiç görmedim bugün ama.
<laughs> Değil mi?
Bir değişik.
Bak.
Kışkırtmamızı çektik. Şu an hakkı, şu an pozitif bir düşünceniz varsa artık bunun hakkında pozitif bir düşünceniz kalmamıştır.
Parçalandık da. Azıcık da parçalandık.
Ben çok iyi bir insanım sizden.
İntikamımızı aldık. Çok iyi bir insanım diye artık istediği kadar kırıtsın.
Ya ben iyi bir insanım.
Görüntüyü görüyorsunuz.
Ben iyi bir insanım.
Daha bir de ben yırtayım tam olsun.
Ben iyi bir insanım.
Tamam abi bitti, yırt, yeter daha benim yırtacağım.
Yaktın bizi abi.
Nudelerimi. <laughs>
<laughs>
Oğlum ellerim ayaklarım titriyor ya.
Bu kadar abi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Abi tişört gitti ama.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Benim meşhur tişörtüm oradan abi.
Tişörtümü yırttığı için tişörtünü aldım.
Abi şeyle kaldım ya.
Atletle kaldı adam.
Böyle bir şey yok ya.
Artık <laughs> çıplak gidemezdim.
Hem kışkırtma çekiliyor hem de çıplak kalıyoruz ya. Şeyle girdik yani. Kaldık böyle.
Seni böyle açıp mahallede gezdirmek isterdim ama maalesef <laughs> açılmayan düğüm oldu.
Dur abi. Dur aç, açılmıyor. Açılmıyor abi. Atletle kaldık abi.